Selam millet. Bugün size Almanya'da iki bin yirmi iki M üç fiyatlarını göstereceğim.
Hold me close till I get up.
Sizce uygun mu?
On our side.
Bakalım.
I don't wanna waste what's left.
Bu araba iki bin yirmi iki model.
Chasing, leading us, and love ever trust.
Gördüğünüz gibi.
Yeah, I don't wanna waste what's left.
Full paket.
And
Full paket.
we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to rays.
M üç.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Bakalım bunun fiyatına. yüz iki bin euro. iki bin sekiz yüz elli kilometrede iki bin yirmi iki model. beş yüz on beygir. Otomatik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Full paket. M üç.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want
M üç mi alsam acaba? M üç mi alsam, M beş mi alsam? Karar veremedim. yüz iki bin euro. Sıfır sayılır o. üç bin kilometre. Hiçbir şey. iki bin yirmi iki model. Gördüğünüz gibi içi böyle arkadaşlar. Başka bakalım. M üç. M üç. Burada bir tane az kullanılmış var. on bir bin kilometrede. Başka bakalım arkadaşlar. yedi bin üç yüz kilometrede. Böyle arkadaşlar. yedi bin üç yüz kilometrede. yüz on dört bin beş yüz. iki bin yirmi iki model. beş yüz on beygir otomatik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full paket. Bu araba.
Devam edelim. Başka bakalım arkadaşlar. Uygun. Sıfır. Hiç kullanılmamış beyaz. Gördüğünüz gibi. İçi kırmızı. Sıfır kilometre. Garantili.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Otomatik. Tam bir yarış arabası. Sıfır kilometre gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da beş yüz on beygir. iki bin yirmi iki. Euro altı. Ne arasanız var arabada. Bu araba alınır mı arkadaşlar? yüz on bin euro. yüz on bin euro. M üç. Beyaz. Full paket. Hayalet gösterge. Ne arasanız var arabada. yüz on bin euro. Ben bu arabayı mı alsam acaba? sıfır. iki bin yirmi iki alınır mı arkadaşlar? Bir yorum atarsanız sevinirim. Bakmaya devam edelim biz biraz daha. Biraz daha araştırmam lazım. Henüz tam karar veremedim. Bu tür videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar, yorum ve beğeni atarak bana destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.